Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri E grubu mücadelelerinde Çekya ile Polonya karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Çekya, deplasman ekibi Polonya'yı ağırlıyor. Ev sahibi Çekya'da, deplasman ekibi Polonya'da bu grubun favori ekipleri olarak öne çıkıyor ve birbirleriyle oynadıkları maçlar çok önemli. Açıkçası bu gruptaki diğer üç ülkenin Çekya ve Polonya'yı ilk iki koltuğundan edebileceğini düşünmüyorum. Bu yüzden iki ekibin de kendisini çok kasması gerekmiyor. Özellikle ilk maçta her iki ekip de bir puana razı olabilir. Vams, tahmin M S sıfır oran iki nokta seksen sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.